Kurallara uyacağız, tamam mı? Yola inmiyoruz, yaya geçidinden geçiyoruz. Evet, çok güzel, yaya geçidinden. Yola inmek yok. Çocuklar, burası eğitim parkı dahi olsa. Yol...
Bir ağlar. Kaldırımda bekliyoruz karşıya geçmek için. Kaldırımda en güvenli yer neresi? Kaldırım. Kırmızıda duruyoruz. Bu arabalar için. Anlamı bu. Tamam mı çocuklar? Kırmızı yürüyerek geçiyoruz. Evet. Durduk. Şimdi durduk. Geçemiyoruz. Neden? Kırmızı yandı. Kırmızı. Bunlar arabalar bekliyor.
Bekliyor.
Yeşilden. Şimdi buradaki kaldırımda ne oldu? Yeşil yanmadı. Kırmızı. Çocuklar sizleri de bekliyoruz buraya.
Çocuklar gelin bakalım. Hadi gelin.
Geçiyoruz. Evet. Şimdi burada
Sıraya gir Poyraz. Miraç tutunarak
Bekliyoruz çocuklar. Yavaş yavaş yürüyoruz. Bak sağ taraftan gelenler olduğu için çarpışmıyoruz.
Ne yapacağız? Şöyle eve bir etrafımıza bakıyoruz. Bir polis abimiz, ablamız var. Karşıdan karşıya girecek. Gördüğünüz gibi polis ablamızın beyaz bir şapkası var. Elinde de düdüğü var.
El, elimizi okul servis aracına binerken uymamız gereken kuralları biliyor muyuz? Güvenli, güvenli okul servis aracında güvenli yol...
Çocuklar yediklerinizi çöp kutusuna atın.
Evet, herkes.
Teşekkür ediyoruz.
Al bakalım. Sen almadın mı kız?
Vereceğim, hepinize vereceğim. Sırayla hepinize vereceğim.
Almamış, almamış başka. Evet. Tek alın.
Bayrakları dik tutun çocuklar. Var mı hocam başka?